Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün böyle bahar çiçekleri gibi bir yazmamız var. Bunun kenarını ilk defa model yapacağız. Zemini taş rengi, içerisindeki renkleri böyle gerçekten bahar çiçeklerini andıran cıvıl cıvıl bir yazma. Bizim yapacağımız modelimiz de bir sıralı oya modeli olacak ama gene içerisindeki renklerin hemen hemen hepsini kullanacağım. Böyle gene cıvıl cıvıl duracak bir model olacak hanımlar. Çok da sevilen bir model. Bu defa da benim elimden bakalım nasıl olacak. Yazmam Cenk. Şöyle Cenk'in desenli yazmalarından. Zeminim taş rengi. İçerisi de e, küçük küçük böyle çiçeklerden oluşuyor. En son gene açtığım zaman göstereceğim hepsini merak eden arkadaşlarım için. Şimdi hemen ip ayarlamalarımızı yapıp modelimize başlayalım. Ee, böyle bir rengim var. Çizmeli bin dokuz yüz kırk dört. Bu pek çok şu tarz yazmalarınızda şöyle bir renginiz varsa mint yeşil denilen renklere e, bu renk gerçekten uyum sağlıyor. Yani pek çok yazmada ben bunu kullanıyorum. Böyle bir turuncu rengim var. Bu Altın Başak kırk altı bunun numarası. Zemindeki taş rengim e, çizmeli, çizmeli. Numarası da dört, sekiz yüz kırk dört. Leylak beş yüz numara. Şöyle bir morum var. Bir de hardal sarım var. Altın Başak dört yüz yirmi sekiz bunun da numarası. Şimdi hemen modelin yapımına başlayalım. Evet, zemin rengim taş rengimle hazır. Zemindeki zürafalarım. Şöyle ilk baştan düğümümü attım. Bir tane yandaki zürafaya geldim. Buna hemen geri dönüyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Şöyle şu büyüklüklerde bir, iki ve üç. üç pırpır yaptım. Hemen aşağıya iniyorum buradan. Bunu bir olarak kabul edelim. bir, iki, üçüncüye gene geri döneceğim. Bu üçüncü zürafam, buna geri dönüyorum. Gene üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Hemen yandakinden batarak aşağıya indim. Yine bir, iki ve bu üçüncüye geri dönüyorum. Bu sıramı bu şekilde devam edip gideceğim. Üçüncüye geri dönüp üç tane pırpır yapıp ilerliyorum. Evet, zeminlerim hazır. Şöyle buraya kadar ilerledim. Böyle bir rengim var. Turuncunun bir tonu hanımlar. Bununla başlayacağım ben. Şurada en baştaki pırpırıma ipimi tutturuyorum. E, ip atlatmamız yok bu modelde. Onun için şöyle ucuna doğru getirip buradan düğüm atalım. İp atlatması bu modelimizde yok. Yandaki pırpıra geliyorum. Aralarını da çok açmaya gerek yok. Şöyle normal zürafa büyüklüğünde bırakacağım. Bir yandakine geldim. İki tanenin üstüne geldik şöyle. Şimdi burada şuradaki zürafamın da gene içine geçerken burada bir tane gene zürafa büyüklüğünde yerim kalacak. Şurada. Geçiş yerinde. Ve bir yandakine geldim. Şimdi de bir yandakine daha geldim. Yani şöyle düşünün. Ee, şurada üç tane bu pırpırın üstüne, üç tane de bu pırpırın üstüne geliyorum. Ar-, bu orta kısımda da bir tane köprüm oluyor. Şimdi buradan hemen dileyenler şöyle elinde çevirebilirler. Ben çevirmeden buradan çıkacağım. İp atlatmamız yok demiştim ya. Buradan eksiltme işlemlerini yapacağız. Buradan kenardan çıktım. Buraya geliyorum. Yandakine. Ortadaki köprümün olduğu yere geliyorum. Artık buraya birer tane pırpırım denk gelecek.
Daha sonra bir yandakine ve bir tane daha en uçtakine geldim. Bu şekilde ilerledim. Şöyle buradan yukarıya yine çıkıyorum. Sıfırlıyorum burayı. Çıkarken herhangi bir e, burada bir şey bırakmayacağım. Yani gözleme falan bırakmadan eksiltme işlemleri yapıyoruz ya, onun için. Hemen yandakine yine geldim. Her bir gözlemeye batarak sağa doğru geleceğim. Burada böyle minik bir bademimiz gibi olacak yani. üç tane kaldı. Tekrar buradan batıp yukarıya çıkıyorum. Şimdi buradan da yukarıya çıktım. Bakın. Böyle bir görüntüsü var. Buraya da geliyorum. Bir kaldığında iyice sıkılaştırıp bunu buradan keseceğim. Sıfırlamıyoruz yani. Burası bir kalacak burada. Bir tane gözlememiz olacak tepede. Şimdi böyle iplerinizi, iğnenizi böyle farklı farklı renklerle yapacağız ya. Yazmamızın içerisindeki renklerle. İğneleri böyle tek tek hazırlarsanız sizin için daha iyi olur bu modelde. Daha hızlı ilerler. Evet hanımlar. Bakın böyle rengarenk bu kısımları tamamladım. Şimdi taş rengimle tekrar devam edeceğim. Şurada taş rengi olan pırpırımın hemen ucundan ipimi tutturuyorum. Bu şekilde uç kısmına da çekebiliriz. Evet, buradan tutturdum ipimi. Buradaki gözlemeleri tek tek batarak yukarıya kadar geliyorum. Hiçbir tanesini atlamayacağım. Sırası geleni alarak Tepeye kadar geldim. Şimdi buraya üç tane şöyle pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Tepe noktasına üç pırpırımı yaptım. Buradan gene aşağıya inip buraya kadar bütün gözlemeleri batarak geleceğim. Bu kontür işlemini yaparken zaten modelimiz artık gene böyle kalıp gibi durmaya başlayacak. Kontürlü modellerin e, en zaten hani özelliği onları biraz daha böyle şey yapmak, e, sert durdurmak yani. Buraya kadar indim. Şimdi bu dipteki şu pırpırımın olduğu yere de geliyorum. Buradan da hemen yandaki taş rengi pırpırımın olduğu yere geçiş yapacağım. Bu şekilde. Buraları çift doladım. Bilerek böyle yaptım hanımlar. Çünkü biraz bu kısmın sert durmasını istiyorum. Onun için çift dolayarak gitmek istedim. Şöyle tepeye kadar geleyim. Yine buraya geldiğimde üç tane buraya pırpır yapacağım. üç tane pırpırımı yaptım. Tekrar iniyorum.
Taş rengimin olduğu yere geldim. Bunları şöyle bittikten sonra yukarıya doğru düzeltin parmağınızda hanımlar ki şöyle e, tam hani denk düşsün. Buradan hemen buradaki pırpırımı atlıyorum. Arada biraz <clears throat> boşluğum kaldı. Eğer arada boşluğunuz kalsın istemiyorsanız, daha sık olsun istiyorsanız o zaman tabandaki zürafalarınızı bir tık daha küçük yapmanız gerek. Şuradaki en başta, en başta başladığımız zürafaları söylüyorum. Arada boşluğumuz çok az bir boşluğumuz kaldı. Şuralarda köprülerimiz oldu. Bu şekilde devam edip gideceğim. Ee, üst kısmın taş rengi olanını da tamamlayayım. Ee, yazmanın içerisindeki duruşuna da bakalım. Şu an mesela kontürleri gittikten sonra ütülü gibi duruyor ama ben yine hafif bir şekilde ütü de yapacağım. Evet hanımlar, bakın. Bütün renklerimi tamamladım. Üst kısmın kontürünü de geçtim. Bakın ütü yapıldıktan sonra aralardaki o köprülerimiz de dümdüzmüş gibi bir hal alıyor. Hiçbir değişiklik yapmayın bence. Aynen bu şekilde devam edin gidin. Çok çok güzel duran bir model. Ben zaten bayıldım. Yani yazmamın içerisindeki uyumuyla da çok güzel oldu. Renkleriyle falan da çok beğendim. Rengarenk yazmalarınız varsa onun kenarına böyle gerçekten rahatlıkla yapabileceğiniz bir model oldu. Belki pek çoğunuzun bildiği bir model ama bu defa da benim elimden yapılışını görmüş olduk. Sevilen bir model, her zaman Instagram'da falan da mesela çok e, yapılan bir model bu. Siparişle çok yapılan bir model. Dolu dolu duran bir e, sıralı oya. Aslında zaman alıyor ama hani böyle sıkıcı veya yorucu bir yeri yok. Gözlemeler hep büyük büyük, yani küçük küçük minik minik yapılan gözlemeler yok. Sıkı iğneler yok. Bence gayet güzel. Yani böyle herkesin yapabileceği bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım da yine bu modelleri eğer sıkılmayacaklarsa, e, yani uğraşırım diyorlarsa yapabilirler. Dediğim gibi zor olan bir kısmı yok. Zürafalardan ve pırpırlardan oluşuyor. <clears throat> Şöyle tutayım ekran görüntüsü almak isteyenler için. Burası benim iğne oyasında yaptığım tarafım. Ön yüzü.
Ön yüzüyle arka yüzü aynı hanımlar, fark etmiyor bu modelde de istediğiniz tarafı gene kullanabilirsiniz. Hiç fark eden bir şey yok. Bu modelde sağdan sola giden arkadaşlarım için de değişen bir şey yok ama bir de arka tarafını göstereyim diye böyle bu taraftan tutuyorum. Ütüsü de çok kolay çünkü e, kenarlardan kontürler geçip gidiyoruz ya, o kontürleri yaparken zaten ütülüyormuş gibi bir görüntüsü oluyor. Bakın ütü yaptıktan sonra da kalıp gibi böyle kağıt gibi duran modellerden bir tanesi oldu. Şöyle yazmamı göstereyim. Taş rengi çok çok güzel bir yazma. Yumuşaklığı falan da bu yazmanın böyle mesela çok daha yumuşak geldi benim gözüme. Ee, bu zemindeki rengiyle alakalı galiba. Yani iplerle alakalı olabilir bu yazmanın dokuma ipleriyle. Çok çok güzel krep gibi duran bir yazma. Büyük çiçekleri yok. Böyle minik minik. Aralarda falan boşlukları da yok hanımlar. Her yeri dolu dolu bir yazma. Sadece kenar kısımlarında şöyle küçük bir e, boşluğumuz var. Diğer kısımları hep desen. Buraları böyle gösteriyorum ki hani almak isteyenler olursa desenleri iyice görsünler diye. Cenk markası da. Evet. Şimdi şuradan da yazmanın içerisindeki uyumuna bakalım. Renklerimin herhalde hepsini kullandım. İçerisindeki renklerim benim elimde de vardı. Bakın yazmamın içerisindeki uyumu da bu şekilde. Bu modeli yapıyor olursanız hanımlar, sıralı oya modeli zaten hiçbir yerinde değişiklik de yapılamaz bunun. Eğer yapıyor olursanız da bunu beş yüz elli T L civarından başlatabilirsiniz. Yazması ve ipleri karşı taraftan. Ee, bitirdiğiniz zaman dört kenarı da böyle dolu dolu duracak bir model. Yani yazmanın dört kenarında her yeri böyle iğne oyası duracak bir model. Bu tabii benim söyleyeceğim minimum bir fiyat. Ee, gene e, asıl fiyatı siz kendi işçiliğinize göre, çevrenize göre belirleyebilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Ee, eğer daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız videoyu kaydetmeyi unutmayın. Modeli ve videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.